Yeni bir video ile karşınızdayız. Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, kentleşme. Kentleşme, toplumların dönüşümü. Kentleşme, genellikle kırsal alanlardan şehir merkezlerine doğru artan nüfus hareketlerini ifade eden bir terimdir. Bu dinamik süreç, toplumların ve ekonominin gelişimiyle birlikte yaşanan önemli bir değişimdir. Kentleşme, tarım toplumlarından endüstriyel ve hizmet sektörü odaklı şehir toplumlarına geçişin bir parçası olarak görülür. Bu sürecin temelini genellikle endüstrileşme oluşturur. Sanayileşme ve teknolojik gelişmeler, kırsal kesimdeki insanların şehirlerde iş arayışına girmelerine yol açar. Bu, şehirlerin nüfusunu artırırken, kırsal alanlarda nüfus azalmaya başlar. Kentleşme, iş fırsatlarına daha kolay erişim, çeşitli sektörlerde iş imkanlarının artması ve ekonomik büyüme gibi olumlu etkilerle birlikte gelir. Ancak, kentleşme sürecinde yaşanan hızlı değişimler, beraberinde bazı zorlukları da getirir. Hızlı nüfus artışı, altyapı yetersizliklerine neden olabilir. Ulaşım, su temini, enerji ve konut gibi temel ihtiyaçlar, şehirlerin bu büyüme hızına ayak uyduramayabilir. Bu durum, yaşam kalitesini düşürebilir ve sosyal eşitsizlikleri artırabilir. Ayrıca, çevresel sorunlar da kentleşme sürecinde kendisini gösterir. Yoğun nüfuslu şehirlerde hava ve su kirliliği gibi çevresel sorunlar ortaya çıkabilir. Kentsel genişleme, tarım alanlarının kaybedilmesine ve doğal yaşamın tahrip olmasına neden olabilir. Bu noktada, sürdürülebilir kentleşme stratejilerinin uygulanması büyük bir önem taşır. Sonuç olarak, kentleşme, toplumların ve ekonominin dinamiklerini önemli ölçüde etkileyen karmaşık bir süreçtir. Bu sürecin dengeli bir şekilde yönetilmesi, şehirlerin sürdürülebilir büyümesini sağlayabilir. Planlı ve sürdürülebilir kentleşme, çeşitli sektörlerde iş imkanlarının artışını destekleyerek toplumların refahını artırabilir ve yaşam kalitesini iyileştirebilir. Ancak, bu sürecin kontrolsüz ve plansız olması, birçok sorunu beraberinde getirebilir, bu nedenle kentleşme sürecinin yönetimi büyük bir önem arz etmektedir. Bu videoda sizlere kentleşme kavramı hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Bilgiyle kalın.